İki tarafa doğru da çevirebiliriz. Sol ya da sağ olarak fark etmez. İki tarafa doğru da döner. Buradan sağ taraftan başlayalım. Pamuklular beyaz kıyafetler için. Burada iki özellik vardır. Kazan temizleme özelliği de vardır. Buradan bunu 90 dereceye çıkartarak kazanını da temizleme olarak kullanabilirsiniz.
Hmm.
Boş yıkayarak. Pamuklu 60. Yine isterseniz normal kıyafet yıkarken de dereceyi yükseltebilirsiniz. 90'a kadar çıkartabilirsiniz ama çamaşırlar çekiyor sıcak olduğu için 60 derece idealdir.
Aynen aynen.
Eko 40 ve 60 vardır. Burada süre uzundur. Suyu ve elektriği az harcadığı için üzerinde yazdığı gibi ekonomiktir. Burada hem 40 derecede renkli kıyafetlerinizi hem sıcaklığa basarak 60 dereceye çıkartıp beyaz kıyafetlerinizi yıkayabilirsiniz. Sürenin uzun olduğuna takılmam derseniz burada sudan ve elektrikten tasarruf edersiniz. Suyu bir sefer alır, bir sefer ısıtır, uzun süreli yıkama yapar. O yüzden süreyi uzattığı için sudan ve elektrikten tasarruf ederek yıkar.
Geceden yıkamak daha o zaman.
Ön yıkama, leke giderme, beyazlarda özellikle zor çıkan yaka ve kol kirleri gibi onları burada yıkayabilirsiniz.
Hı hı.
Pamuklu hızlı bir saatlik bir program var. Yazın dışarı çıkılmış, terlenmiştir o tür kıyafetler için. Yani koku gidermek gibi düşünelim bunu. Şeyleri kir çıkarmaz bir saatlik programda. Zaten bunun derecesi de düşüktür. Şu şekilde. Renkliler 2 saatlik bir program. Renkli kıyafetlerimizi burada yıkayabiliriz. Elde yıkama yünlü kışlık kıyafetler, kazak hırka türleri için.
Hı.
Ek bir durulama ya da ek bir sıkma yaptırabilirsiniz. Programların kendi içerisinde şu 12 dakikalık program hariç hepsinde sıkma ve durulama vardır. 12 dakikalık programda sıkma yoktur. Burada yıkadıktan sonra kaba suyunu atar, sulu şekilde bırakır. Bu 12 dakikalıkta, çünkü bizim sıkma programımız sadece 17 dakika. Onun için burada sıkmayı yetiştirmez. Onun için burada yıkama yaparsanız sıkmayı alıp tekrar sıktırabilirsiniz.
Tekrar.
Alerji uzmanı diye bir program var. Deterjana, polene alerjisi olan, yani teni hassas olan küçük bebek varsa onların ya da evde işte evcil hayvan besliyorsak onların kalıntılarını minimuma indirmek için kullanabileceğimiz bir program. Bunlar da soğuk suyla durulama yaparken burada sıcağa yakın ılık suyla durulama yaptığı için kalıntı bırakmaz. Gömlek ve perdelerimiz var. Gömlek ve perdeler burada yıkanırsa az kırışık çıkar, ütülemesi kolay olur. Perdeleri de ütülemeden asabilirsiniz. Sentetikler, eşofman türleri, üzeri laylonsu içi elyaf türü olanlar. Yorgan programı var. Tek kişilik elyaf yorgan, küçük çocuk yorganları, yün yorganlar ya da çok büyük yorganları atmamaya dikkat ediyoruz.
Hı.
Yıkamaz mı? Yıkar. Hani ama atıyorum makineyi 10 yıl kullanacaksak 3 yıl sonra makinenin kazan bilyalarına ve amortisörlere zarar verir. Çünkü ağır yük ister istemez bir yerlerine hasar gösterecektir.
Evet, hasar verecek.
Soğuk hijyen diye program var. Suyu çok ısıtmaz. Burada soğuk suyla, musluktan gelen suyla durulama sayısını artırarak yıkama yapar.
Hızlı 60 derece 60 dakika. Bu da pamuklu 60'ın kısaltılmıştır. Gündelik beyazlar için, sabah giyilip akşam çıkartılan az kirli beyazları yıkamak için. 12 dakikalık programdaysa mutfakta kullanılan bez, el bezi, temizlik bezi türlerini yıkamak için kullanılan bir programdır. Burası yardımcı fonksiyonlar. İlk baştaki sıcaklık ayarı. İstersen sıcaklık ayarını verilen derecelerin altına düşürebilirsin. Şu iki program hariç. Burada 40 verilmiştir. 60'a çıkartabilirsin. Burada da 60 verilmiştir. 90'a kadar yükseltebilirsin. Bunların altındaki diğer programlarda hep sıcaklığın altına düşürebiliriz. Üzerine çıkartamayız. Devir ayarı var. Devir ayarını ne kadar aşağı çekerseniz çamaşırlarınız o kadar ıslak çıkar. Onun için siz buradan programı seçtiğinizde makine kendisi otomatikmen sıcaklığı ve devir ayarını ayarlar. Mesela pamuklularda çok, çok su çektiği için 1400 iken renklilere geldiğinizde şu şekilde bunu düşürür. Veya elde yıkama yünlü de şey olarak kendisi otomatikmen programın türüne göre
800'e düşürüyor.
Ha, kendi
Devir
düşürür.
ayarlıyor.
sayısını, hızını
Aynen siz
Tamam.
düşürüyor.
buradan programı seçtiğinizde otomatik olarak düşürür. Gecikmeli başlat var. Bastığınızda 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat diye gider. 24 saate kadar gider bu. Ben şu an 4 saat ayarladım. Başlata bastığım an makine 4 saat sayar. 4. saatin sonunda çalışmaya başlar. Buharlı kırışık önleme var. Bunu aktif hale getirdiğinizde süreyi uzatır. Şey olarak içerisine buhar vererek kırışıkları azaltır. Ve hızlı yıkama tuşu vardır. Bu da şu şekilde Eko programı. Programı seçtim. Hızlı yıkama tuşuna bastığımda ise program süresini gördüğünüz gibi kısalttı. Uzun programlarda çok kirli olmadığına inanıyorsanız program süresini kısaltabilirsiniz. Hızlı yıkama tuşunda yani süreyi kısaltıyor. Deterjan yumuşatıcı küçük göz boş kalıyor. Ön yıkama yaparken buraya da deterjan koyabiliriz. Şu bizim sıvı deterjan aparatımızdır. Bunu şu şekilde çekip burada çentikleri var. Bu şekilde koyup sıvı deterjanı bunun içerisine koyuyorsunuz. Toz kullanırken buna gerek yok.
Yok.
Sadece sıvı kullanırken. En son hangi programda yıkama yapacaksanız onu seçip başlat tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Şurada pompa kapağı var. Şurayı çay kaşığı anahtar gibi şeyle çektiğinizde açılır. İçinde sola doğru dönen tapa var. Bütün makinelerde aynıdır.
Tamam. Aha, var.
Bozuk para, tel toka, cepte unutulan ne varsa oraya gelir. Orayı da ayda bir sefer temizliyorsunuz.
Tamam.
Başka da bir şey.
Onun dışında başka bir
Başka da yok galiba.
Bir de köpük möpük demişti o satan ama köpük büyük.
şeyimiz kalmadı. Köpük otomatik abi. Bakın şuralarda iki tane şeyimiz vardır bizim.
Hı.
Gözeneğimiz vardır.
Hı hı.
Bunun şurada pompa motoru vardır. Şurada da hydrojet dediğimiz bir motor daha vardır. Burada kazanın içerisindeki suyu alır. Buradan çamaşırların üzerine püskürterek köpük olmasını sağlar.
Hı, anladım.
Tanzikli su olarak atar. Köpürmesini sağlar. Köpük şeysini artırır. O da onun içindir.
Onun dışında bir de Wi-Fi özelliği var. Wi-Fi özelliği nedir? Dışarıdan çamaşır makinesini çalıştırmak için. Ama bu demek değil ki biz bu şekilde kapalıyken bu makineyi dışarıdan çalıştırabiliyoruz. Öncelikle buradan açmamız gerekiyor. Wi-Fi bağlantısını yaptıktan sonra sıcaklık ve devir ayarına basılı tutarak 3 saniye basılı tuttuğunuzda Wi-Fi aktif hale geliyor.
Hı. Wi-Fi var. Hı.
Ondan sonra dışarıdan siz bunu telefonu tuşuna, başlat tuşuna basarak çalıştırmak için.
Çalıştırıyor.
Gecikmeli başlat bundan daha şeydir. Yani bunu da kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Vestel Evim adlı uygulaması vardır. Onu telefona indiriyorsunuz. Cihaz ve telefon aynı internete bağlıyken eşleştirmesini yapıyoruz. Ama siz eşleştirmeyi yaptınız, her şeyi ayarladınız, Wi-Fi'yi aktif hale getirdiniz, evden çıktınız. Evde bir elektrik kesintisi yaşandı, gitti geldi elektrikler, Wi-Fi kapandı. Yani internet kapandı, tekrar açıldı. Onun için bu da kapanacağı için dışarıdan tekrar çalıştıramazsınız. Onun için gecikmeli başlatınız sizin daha sağlıklı.
Tamam.
Gecikmeyi verdiğinizde kart hafızaya alır.
Şey var, çocuk kilidi var mı abi?
Var. Zaten burada da kilit olarak gösteriyor.
Hı.
Buhar kırışık önleme ve hızlı yıkama tuşunu aynı anda basılı tuttuğunuzda ise çocuk kilidine geçer.
Hı.
Bunu iptale getirdiğinde kapanır. Çocuk kilidi bu tuşu etkilemez. Nasıl etkilemez? Kapalı konumunu etkilemez.
Hı hı.
Buradayken çocuk bunun programlarını değiştirirse de değişmez programlar.
Anladım.
Ama kapalı konuma getirdiğinde makine kapanır. Ablam gördü, geldi tekrar açtı. Program kaldığı yerden devam eder. Sadece bu tuşu, bunların hiçbirine dokunamaz çocuk. Sadece bunu kapalı konuma getirirse kapanır.
Şey özelliği var mı abi? Mesela çalıştırdık, kapağı açılıp şey o yok, tamam.
Yok. Çamaşır makinelerinde içinde su varken kapağı açmaz evi su basacağını düşündüğü için.
Daha tam böyle su almadan öyle şey yok. Evet.
Aynen. İlk başta su almadan kapattığınızda su seviyesi yükselmemişse, evi basacağından emin değilse, yani makine suyun dışarı çıkacağını düşünmüyorsa o zaman açabilir.
Hı.
Ama içinde suyu gördüğü sürece açmaz.
Hı.
Açmaz, tamam. O özelliği var mı? Yani açabiliyor mu su basmadan?
Su az olduğunda açabilirsiniz.
Ha, açabiliriz, tamam.
Aynen.
Başlat beklet var.
Hani başlata bastınız. Daha suyu almaya başlamadan hemen su alıyor.
Hı.
Başlat beklete durdurduğunuzda kapıyı açabilir.
Tamam.
Hı.
Tamam, anladım.
Ama suyu fazla seviyede görürse açmaz kapıyı, bilginiz olsun.
Açmaz, tamam. Tamam.
Hayırlı olsun.
Sağ
Tamam.